Evet arkadaşlar, bugün sizinle Dancing Bon Bon oynayacağız. Ve arkadaşlar, burada babam var.
Merhaba arkadaşlar. Can'ın YouTube sayfasına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, burada da Arhan'ın babası var.
Arhan'ın babası iyi selamlar. Merhaba. Şimdi istersen Aqua Park'ı göster.
Bakın arkadaşlar, aqua park var burada. Böyle aqua park. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Bir de bir gün biz tatile geldik.
Tamam, kapatalım.
Değil mi baba? Burada nasıl akıyor? Arkadaşlar, Arhan'ın nerede olduğunu bilmiyorum ama bir yerlerde. Arkadaşlar şimdi Garson Bam Bam ben size bilgi vereceğim. Birincisi, popüler kuşu hep yanınızda dolaşır. İkincisi, parkurlar en zorludur. Üçüncüsü, Bam Bam size ihanet etti. Gerçekten. Etti Bam Bam size ihanet. Gerçekten etti ya. Ben gerçekten ettiğini nasıl bilmiyorum ama. Bir de gözleri mavi ol. Ay mavi diyorum. Hep mavi. Mavi şeyler, mavi renkler var ya, onu da bitirdim. Neyse. Nasıl? Ve hemen size Arhan'ın nerede olduğunu göstereceğim. Luna Park'ta. Ay Luna Park diyorum, su parkında. Evet arkadaşlar, su parkında gerçekten yani ben su parkında ve restoranta geldik. Restoran. Görüşürüz. Bye bye.